Merhabalar, yeni bir eğitim içeriğine hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Excel'i kullanarak cari takip programı geliştireceğiz. Cari takip programımız 3 sayfadan oluşacak. Bunun için ilk olarak sayfa 1'deyken sağ alttan gelip sayfaya %150 formatında yaklaşıyorum. Tamam bölümüne bastım. Daha sonra sayfa 1'e sağ tıklıyorum. Yeniden adlandır deyip bunu ana sayfa olarak adlandırıyorum. Kontrolle birlikte ana sayfayı tuttum. Sağa doğru sürükledim. Tekrardan kontrolle birlikte tutup sağa doğru sürüklüyorum. Bu sayede 3 tane %160 formatında sayfaya erişmiş oldum. İkinci ana sayfaya sağ tıkladım. Yeniden adlandır dedim ve bunu işlemler olarak ayarladım. Üçüncü ana sayfaya sağ tıklıyorum. Yeniden adlandır deyip bunu da ayarlar olarak ayarlıyorum. Şimdi ayarlar sayfasındayken A1 hücresine geliyorum. Buraya ilk olarak müşterilerimi veya tedarikçilerimi gireceğim. Şöyle müşteriler slash tedarikçiler şeklinde bir tanımlama yaptım. Şimdi buraya teker teker firmalarımızı gireceğiz. Sizler çalıştığınız firmaları buraya tanımlayabilirsiniz. Ben örnek olarak A firması, örnek olması niteliğinde B firması, C firması ve D firması şeklinde 4 tane firma tanımlaması yaptım. Şimdi geliyorum yukarıdan başlığı seçiyorum. Daha net gözükebilmesi için şöyle başlığı şu şekilde renklendiriyorum arkadaşlar. Şurayı da beyaz olarak ayarladım. Sizler de dilediğiniz bir renk formatında seçim yapabilirsiniz. Akabinde bu ayar penceremizdeki girdiğimiz tabloyu seçiyorum ve tablo olarak biçimlendirden gelip giriş, stiller, tablo olarak biçimlendirden gelip ilkini beyaz tablo stili açık bir şeklinde seçiyorum. Bunun başlık içerdiği için tablom üst bilgi satırı içeriyor bölümünün aktif olduğundan emin olun. Tamam bölümüne basıyorum ve şöyle tablo formatına dönüştürdüm. Şimdi sağ tarafa geldim. Sağ tarafa bir de ödeme tipi tanımlaması yapacağım. Sizler hangi ödeme tiplerini kullanıyorsanız bunları buraya tanımlamanız gerekiyor. Örneğin ben banka, bunu havale olarak düşünebilirsiniz. Nakit ve çek olarak çalışıyorum. Şöyle başlığı biçim boyacısı yardımıyla kopyalayalım. Seçtim. Biçim boyacısıyla kopyaladım. Sağa yapıştırdım. Daha sonra tamamını seçiyorum ve bunu da tablo olarak biçimlendiriyorum. Tablom üst bilgi satırı içeriyor bölümü aktifken tamam bölümüne bastım. Şimdi ayarlar penceremizi oluşturduk. İkinci olarak işlemler penceremizi oluşturacağız. İşlemler penceresinde neler olacak? Ödeme tarihi şeklinde veya işlem tarihi şeklinde bir işlem girebiliriz buraya. İşlem tarihi diyelim. Alış mı yoksa ödeme mi?
Veya buraya satış mı yoksa ödeme mi şeklinde bir tanımlama yapabiliriz. Cari açtığımız firmaya alış mı yapıyorsunuz, satış mı yapıyorsunuz? Bunu burada girmeniz gerekiyor. Daha sonra cari adını buraya girebiliriz. Ödeme tipini buraya tanımlayabiliriz ve son olarak tutarı buraya girebiliriz. Şimdi teker teker bunların da tanımlamasını yapacağım. Ancak onun öncesinde ne yapacağım? Şöyle şu aralıkları ayarlayacağım. Başlıklarımı seçtim. Yine aynı şekilde dolgu rengimi şöyle bir lacivert seçiyorum ve yazı tipi rengimi de beyaz olarak ayarlıyorum. Şimdi aşağıda işlem tarihine geldim. Buraya bugünün tarihini giriyorum. Ctrl Shift ve noktalı virgül yardımıyla bugünün tarihini girdim. Daha sonra bunu da tablo olarak biçimlendiriyorum. Şöyle seçtim. Tablo olarak biçimlendirden gelip yine beyaz tablo stili açık bir olarak ayarladım. Üst bilgi satırı içeriyor bölümünü aktifleştirdim. Burada zaten tarih girdiğimi otomatik olarak anladı. Satış mı yoksa ödeme mi? Burada geldim arkadaşlar. Bunun bir satış olduğunu belirteceğim. Ancak bu tarz veri çekeceğimiz kısımlarda olabildiğince veri doğrulamayla bu verileri girmeniz önemli. Çünkü örneğin buraya satış yazdınız. Bir boşluk bıraktınız. Bunu işlem yaparken Excel dahil etmeyebilir. Bunun için hatalardan kaçınmak adına veri sekmesinden veri doğrulamaya geldik. Buradan listeyi seçtik. Kaynak kısmına satış, noktalı virgül, ödeme. İki işlemi de buraya girdim. Tamam bölümüne bastım. Şimdi satışta ödemede buraya eklenmiş oldu. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi cari adı kısmına geleceğim arkadaşlar. Cari adı kısmına ayarlar kısmından buradaki müşteriler, tedarikçilerdeki firmaların ismini seçiyorum ve tablo 1 kısmına gelip buraya bir isim veriyorum. Firma diyorum. Şimdi tekrardan işlemler kısmına geldim. Veri doğrulamaya girdim. Listeden kaynak kısmına gelip klavyemden F3'e basacağım. Sizler lütfen laptop kullanıyorsanız FN ile birlikte basmayı unutmayın. Firmayı seçtim, tamam dedim, tamam diyorum. Carilerim buraya gelmiş oldu. A firması, B firması, C firması şeklinde. Şimdi burada yeni bir firma eklersek örneğin F firması tanımlaması yapalım. Enter'a basalım. Şimdi işlemlere geldiğimizde bu F firmasının buraya otomatik olarak eklenmiş olduğunu görmüş oldunuz. Tablo olarak biçimlendirmemizin avantajı buydu. Şimdi ödeme tipine gelelim. Ödeme tipi kısmına burada arkadaşlar mal satışı yaptığımız için herhangi bir ödeme tipi girmeyeceğiz aslında. O zaman ne yapabiliriz? Buraya bir de tire deyip satış işlemlerinde, işte ödeme işlemlerinde değil de satış işlemlerinde tireyi seçebiliriz. Burada da yine veri doğrulamayı kullanıyorum. Liste dedim. Tabi bunun öncesinde gelip ayarlardan burayı seçip buraya da bir Ödeme şeklinde bir isim vermemiz gerekiyordu. İşlemlerden geldim. Veri doğrulamadan listeyi seçtim ve burada da F3'e basıp ödemeyi seçtim. Tamam bölümüne bastım. Tekrar tamam dedim. Şimdi burada tireyi seçiyorum. Çünkü bir satış gerçekleştiriyoruz. Bu bir ödeme değil. Bu satışın tutarı ne? Hemen bunu da girelim. 10.200 olarak buraya ayarlıyorum. Şimdi bunun para birimi olduğunu Excel'e belirtmem gerekiyor. Para birimi olarak ayarladım. Bunu da tanımlamış olduk. Şimdi bir alt satıra geldim. Örneğin 15.03.2023 şeklinde bir tanımlama yapalım. Şöyle geldiğimde gördüğünüz gibi artık burada otomatik olarak alt satırda da veri doğrulamalar gerçekleşiyor. Bunun bir satış olduğunu belirttim. Burada A firmasını seçiyorum. Tireyi seçtim ve 20.850 olarak ayarladım. Bir tarih daha girelim. 08.04.2023 olarak girdim. Burada da bir satış gerçekleştirmiş olalım. Burada B firmasını veya şöyle C firmasını dilediğinizi seçebilirsiniz. Buradan tireyi seçtim. Tutar olarak 65.200 olarak bunu da giriyorum. Birkaç tane bu şekilde hızlıca örnek gireceğim. Şimdi birkaç tane işlemi bu şekilde girdim. Gördüğünüz gibi ödeme kısmında da ödemenin tipini burada belirtmiş oldum. Şimdi gelelim ana sayfaya. Ana sayfada arkadaşlar şu şekilde bir tablo oluşturacağız. Cariler kısmında burada firmaları listeleyeceğiz. Burada mal satış şeklinde bir tanımlama yapacağım. Mal satış yani satış tutarlarımız, hangi cariye ne kadarlık bir satış gerçekleştirmişiz ve bizlere ne kadarlık bir ödeme yapmış ve bakiyemiz, güncel durum bakiyemiz nedir? Bunları burada göreceğiz. Şöyle geldim. Bunun için arkadaşlar cariler kısmındayken eşittir diyorum ve ayarlar kısmından firmaları şöyle seçiyorum. Enter'a bastım. Firmaları burada listeledi. Örneğin A firmasına ne kadarlık bir mal satışı yapmışız? Bunu nasıl hesaplayabiliriz? İşlemler kısmında satışı görüp sağ tarafta da A firmasını görürse buradaki değerleri toplayıp bana versin istiyorum. Bir koşullu toplama işlemi olduğu için eşittir dedim. Çok topla fonksiyonunu çalıştırdım. Aralık toplam ne? Yani nereyi toplayacağım? Burayı toplayacaksın diyorum. Noktalı virgül koydum. Ölçüt aralığı 1 nedir? Burada satışı görürsen hemen burayı seçtim. Noktalı virgül çift tırnak içerisinde ESC'nin altındaki çift tırnağa girdiğinizden emin olun. Burada satışı görürsen çift tırnağı kapattım. Noktalı virgül ölçüt aralığı 2 nedir? Bu ölçütü sağladıktan sonra bir de burada da yani cari adı kısmında da noktalı virgül ana sayfadaki şuradaki isim varsa topla dedim. Enter'a bastım. A firmasının mal satışını toplamış olduğu aşağı doğru çekiyorum. Her bir firmanın mal satışlarını burada görüntülemiş oldum. Şimdi ödeme kısmına gelelim. Ödemeyi bulmak da oldukça kolay. Bunu kopyalıyorum.
Buraya yapıştıracağım. Birbirinden tek farkı burada ödeme yazması. Onun için formülü de o şekilde düzenleyeceğim. Buradaki satış kısmını ödeme olarak düzenlersem ödemeleri de görüntülerim. Şöyle tuttum, aşağıya doğru çektim. Şimdi burada para birimi olduğu için bakiye de dahil bunları para birimi olarak ayarlıyorum. Şimdi bakiye kısmına gelelim. Bakiye de şu şekilde. Ne kadarlık bir ödeme yapmış, ne kadarlık bir mal satışı gerçekleştirmişiz. Ödeme eksi mal satışı, Enter'a bastım. Şu an bu firmanın 9000 lira artı bakiyesi var. Bunu görüntüleyebiliyoruz. Örneğin B firmasının bize 14.000 lira borcu var. Bunu da burada görüntüleyebilmemiz mümkün. Burada arkadaşlar artı bakiyeleri, yani burada gördüğünüz artı değerleri, fazladan yapılmış ödemeleri yeşil olarak ayarlayabiliriz. Kuralları yönet dedim. Yeni kural diyorum. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül dedim. Şuradaki hücremizi seçtik. Burada satırın başındaki dolar işaretini siliyorum. Çünkü aşağıya doğru tamamı için uygulansın istiyorum. Bu değer sıfırdan büyükse biçimlendir. Yazının rengini yeşil olarak ayarla dedim. Tamam bölümüne bastım. Şöyle gördüğünüz gibi artı bakiyeler yeşil gözüktü. Borcu varsa da kırmızı gözüksün. Koşullu biçimlendirme, kuralları yönet. Bu kuralı yeniliyorum arkadaşlar ve daha sonra kuralı düzenliyorum. Bunu küçüktür olarak ayarlıyorum. Biçimlendir deyip bu sefer de kırmızıyı seçiyorum. Tamam bölümüne bastım. Artı bakiyeler yeşil, eksi bakiyeler kırmızı. Şimdi burayı da şöyle seçip daha sonra tablo olarak biçimlendirilen tablo olarak biçimlendiriyorum arkadaşlar. Tabi bu şekilde bir hata alabilirsiniz. Taşma hatası eşittir deyip tekrardan ayarlar kısmından firmaları seçerseniz bu hatanın da önüne geçmiş olursunuz. Dilerseniz başlıklarımızı da yine renklendirelim. Giriş kısmından aynı şekilde renklendiriyorum. Bunları da görmüş olduk. Örneğin D firması için bir ödeme tanımlayalım. 45.300 lira mal alışı yapmış ancak hiç ödeme yapmamış. Bugünün tarihiyle D firmasından bir ödeme aldığımı belirteceğim. Nakit bir ödeme alalım. 80.000 TL şeklinde bir ödeme alalım. Şimdi ana sayfaya geldiğimde D firmasından 80.000 liralık ödemeyi burada görüntüleyebiliyorum. Bakiye gördüğünüz gibi artıya geçmiş oldu 34.000 lira şeklinde. Yine F firmasının şu an 20.000 TL bir borcu var. İşlemlere geldim. Bugünün tarihiyle F firmasına bir mal satışı daha yapalım. Buradan tireyi seçtik. 30.000 liralık bir mal satışı daha yapalım. Ana sayfaya geldiğimde gördüğünüz gibi F firmasının borcu 50.000 liraya yükselmiş oldu.
Bunun dışında şunu da görmek isteyebiliriz. Cari firmalara göre tarih bazlı mal alışlarını ve ödemeleri görmek isteyebiliriz. Bunun için pivot kullanacağız. Şöyle tabloyu seçtik. Daha sonra ekle sekmesinden pivot table bölümüne bastık. Var olan çalışma sayfasını ekleyeceğim diyorum. Ana sayfaya geldim. Şöyle hemen şurayı seçip tamam bölümüne bastım. Burada filtreler kısmına cari adını seçiyorum. Buradan gelip cari adını seçeceğiz. Örneğin A firmasını seçeceğiz. Daha sonra satırlar kısmına ilk olarak işlem tarihini çekiyorum. İşlem tarihini buraya çekmiş olduk. Biz burada arkadaşlar dönemsel değil de sadece tarih olarak görmek istediğimiz için ayı yukarı çektim. 3 aylık dönemi yukarı çektim. Veya yılı da yine aynı şekilde yukarı çektim. A firmasının işlemleri burada gözüktü. Peki biz burada bir de neyi görmek istiyoruz? Tutarı görmek istiyoruz. Bunu da değerler kısmına çekelim. Tutarın dışında ödeme tipini de görmek istiyoruz. Tabii bunu da sütunlar kısmına çekebiliriz. Satış mı ödeme mi olduğunu da satırlar kısmına şöyle çekmiş oldum. Şimdi çok daha anlamlı bir biçime dönüştü. Şöyle arkadaşlar tüm verileri şöyle seçip bunu para birimi olarak ayarlayabilirsiniz. Ancak Pivot Table'da para birimi ayarı yaparken sağ tıklayıp numara biçimi içerisinden para birimi olarak ayarlarsanız daha sağlıklı olur. Yine tasarım kısmından gelip bunun rengini farklı bir renge dönüştürebilirsiniz. Örneğin şu renk olarak ayarladık. Bizim için daha uygun. Yine şuradan biçim boyacısından şuraya da bir renk verebiliriz. Şuradan yine firmayı dilediğimiz gibi seçebiliriz. Örneğin ben buradan gelip tümü dersem, tamam dersem buradaki tüm firmaları görebilirim. Veya herhangi bir firma filtreleme yaparsam A firmasının 15.03'te bir satış gerçekleştiğini, 8.09.2023'te de banka üzerinden 30.000 liralık bir ödeme yapıldığını görüntüleyebiliyorum. Örneğin yeni bir A firması için ödeme tanımlayalım. Ctrl Shift noktalı virgül bugünün tarihi, ödemeyi seçtim. A firması bu sefer de nakit bir ödeme yapsın 10.000 TL şeklinde. Şimdi ana sayfaya geldim. Veri içerisinden pivot table'ın yenilenmesi için tümünü yenile yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi 10.000 liralık bugünün tarihiyle ödeme de buraya eklenmiş oldu. Buradan dilediğiniz firmayı filtreleyip hangi tarihte satış yapmışsınız, hangi tarihte ödeme almışsınız ve genel durumları burada görebilirsiniz. Şu üstteki değerler kafanızı karıştırıyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Tasarım kısmından gelip buradaki alt toplamları gösterme diyerek direkt tarih bazlı ödemeleri, satışları, hangi türden bir ödeme yapıldığını görüntüleyebilmeniz mümkün. Bu videoda sizlerle birlikte Excel üzerinde bir cari takip programı geliştirdik. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yeni bir firma eklerseniz, şuraya yeni bir firma eklerseniz, örneğin K firması diyelim. Bu K firması ile alakalı bir işlem yine buraya eklerseniz, K firmasına bir satış yapalım.
Satışta tireyi seçiyorduk. 50.000 liralık bir satış yapalım. Şimdi ana sayfaya geldiğimizde K firması burada gözükmez. Ancak şuradan tutup bir alt satırı indirdiğinizde hemen K firmasını da buraya eklemiş olur. Tamamen otomatik olarak çalışan bir işlemdir. Yine Pivot Table'da da veriyi tümünü yenile dediğinizde K firması buraya eklenir ve K firması ile alakalı filtrelemeyi yapıp burada da değerleri okuyabilirsiniz. Eğer sizler de sertifikalı olarak Excel konusunda kendinizi ileri seviye geliştirmek istiyorsanız kesinlikle açıklamalar kısmında bulunan eğitimimize bekliyoruz. Eğitimde bunun gibi onlarca örnek uygulama gerçekleştiriyoruz. Hatta bunun da çok daha ötesinde farklı projeler üzerinde çalışarak Excel'i hep birlikte öğreniyoruz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Bir başka video içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.